Mükemmel bir soru olmuş. Haritada bazı dağlık alanlar taranarak koyu renkte gösterilmiştir. Haritada işaretli verilen dağlardan hangisi? Bak altı çizilecek yeri gösteriyorum size. Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş Alp orojenezine dahil olan kıvrım dağlarından birisi değildir. Benden üç şey istiyor. Üçüncü zaman olsun, tamam. Alp olsun, tamam. Kıvrım olsun, tamam. Bak arkadaşlar öyle bir dağ seçmeliyim ki ben. Tamam, öyle bir dağ seçmeliyim ki Alp orojeneze dahil olacak, üçüncü zamanda oluşacak, bir de kıvrım dağı olacak. Değildir diyor, yani olmayanları seçmemiz lazım. Bir kere ben burada bir tane kırıklı dağ görüyorum. Kıvrım dediği için şu iki numarayı bir alayım. Tamam. Bu kesinlikle zaten kıvrım dağ değil. Bu olmalı ışıkların içerisinde. Artı bir de ben burada Yıldız Dağları'nı alıyorum. Peki hocam neden Yıldız Dağları'nı alıyoruz? Burası Menteşe. Kırıklı Dağ, o yüzden aldım. Peki Menteşe'yi niye aldım? Şey pardon, Yıldız Dağları'nı niye aldım? Çünkü Yıldız Dağları üçüncü zamanda oluşmamış ki. Yıldız Dağları'nın oluşum zamanı ne zaman? Birinci zamandır. Bak verdiği özelliğe uymayan iki yer var. Menteşe kırık olduğu için uymaz. Yıldız Dağlar da birinci zamanda oluştuğu için oluş olmaz. Bu yüzden sorumuzun cevabı bir ve iki olmalıdır. Buradaki üç ve dört numaralı dağlar üçüncü zamanda oluşmuş, Alp orojenezi dahil. Bunların ikisi de kıvrımlı dağdır ama bir ve iki bu özelliklere uymaz. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.